Merhaba arkadaşlar. Ben sizlere bugün firkete işi yeleğimizin kol ve yaka kesimlerini anlatacağım. Şu şekilde yakından bir çekim alalım. Daha sonra detaylandıracağım. Şimdi sizlere kısaca e, ön arka dilimlerinin nasıl yapıldığını anlatayım. Ön için yüz elli zincir çektik. yedi tane çiçek dilimi elde ettik. Arka taraf için iki yüz doksan zincir çektik. on iki tane de bu şekilde dilim elde ettik. Kol evlerimiz için e, oraya gelene kadar, kol evine gelene kadar tam yirmi iki tane çiçek sırası yaptık. yirmi iki sıra sonrasında e, kol evini yapmaya başlıyoruz. Ön için iki tane çiçek eksilttik. bir, iki. Arka için de sadece bir tane çiçek eksilttik. Toplamda üç tane eksiltme yapmış oluyoruz. E, yaka oyuntusu için ise şu şekilde yarımşar yarımşar toplamda iki tane çiçek eksiltiyoruz. Yarım yarım toplamalarını yapıyoruz. Şimdi onları anlatacağım. E, bu işlemler bittikten sonra koltuktan omuza kadar olan kısımda on çiçek sıramız var. üç parçayı da bütün bir şekilde bitiriyoruz. Herhangi bir e, farklı bir işlem yapmıyoruz. Herhangi bir oyuntu yapmıyoruz. Dümdüz bitiriyoruz. Hepsini birleştirmek için de ilk önce omuzlardan iki parçayı da tutup şu şekilde ikisini birleştiriyorum sık iğne ile her iki uca batarak. Daha sonra da kenarlarda oluşan örümceklere batarak bir sıra dolgulu bölüm yapıyorum. Bir sırada sık iğne ve e, zincirlerden oluşan bu pıtırcıkları yapıyorum. Göğüs kısmında da şöyle bir zincirli, çiçekli bir e, bağcığımız var. Bu e, yeleğimiz düğmesiz olduğu için bu bağcıkla bağlanarak kapanıyor ön kısım. Şu şekilde.
Kapatabilirsiniz. Bu benim yaptığım X large'a göre oldu. Biraz büyük bir yelek oldu. Tığım biraz kalın geldiği için daha ince tığlarla daha da zarif düşebilir. dokuz numara şiş. İstediğiniz incelikte de angoraya uygun tığ kullanabilirsiniz. Ben size anlatımlarımda şimdi beş no bir buçuk milim olan tığla anlatım yapacağım. Şimdi e, bir önceki videolarımızda bu ilmekleri nasıl aldığımızı anlatmıştık. Buraya kadar zaten e, bilen biliyor. Normalde sıra sonuna kadar bütün ilmekleri almamız lazım. Fakat biz yakadaki dönüşü sağlayabilmemiz için bu yarımşar yarımşar eksiltme dediğim kısımları yapabilmemiz için normalde bu zincirli kısımdan on tane ilmek alıyorduk. Fakat ben bu sefer beşer tane ilmek alacağım. Bu şekilde dönüşlerimizi yapmış olacağız. iki, üç, dört ve beş. Bir tane örümcek alacağım buradan. Üst sıraya geçmek için. Şişimizi çıkardık. Şimdi buradaki beş tane ilmeği bir topluyorum. Yanındaki dilimde de on tane ilmek toplamam gerekiyor. Bu on ilmeği de bir topladım. beş tane böyle tek tek ilmek alacağım. Araya beş zincir çektik. bir, iki, üç, dört, beş tek yaptık. on ilmeği bir topladık. beş tane Tek yapıyorum. Araya beş zincir. Böyle ilmeklerin içine batıp sık iğne yapar gibi topluyorum hepsini. dört ve beş. En son kalan ilmeklerimi de topladım. Bir zincir çektim. Yine ilmek alımına başlıyoruz burada. Zincirli kısımlarda bu şekilde tutup çekiyoruz. Şimdi aradaki boşluğa batıp buradan on tane toplayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi buradan yine bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi buradan da beş ilmek alacağız.
Şimdi yine eksiltme bölümüne geldik. Bu çiçeğimizde beş tane ilmek toplayacağız. Böyle tek tek ilmek alıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir tane örümcek yapmam için ilmek aldım. Tekrar şişimi çıkardım. Geri döndüm. Bu sırada yaptığımız gibi ilk önce bu beş ilmeği bu şekilde topladık. Yanındaki on ilmeği de böyle topladım. Bir arada. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş tek yaptık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. bir, iki, üç, dört, beş tek yaptık. Bu sondaki beş ilmeği de bu şekilde topladık ve bir zincir çektik. Şurada görüldüğü gibi bu birinci dilimimiz, bu da ikinci dilimimizde. Toplamda iki dilimi bu şekilde keserek yakamızı oluşturmuş olduk. Kesimleri de bu kadar. Örneğimiz aslında çok kolay. Yapımı da çok zevkli. Deneyen, öğren herkese kolaylıklar diliyorum. Hoşçakalın.